Eyaleti Jackson Hole kasabasında. Nedir buranın önemi? Çünkü 1978 yılından beri Fed'in bir uygulaması var. Burada yıllık olarak düzenli toplantılar yapıyor, seminerler yapılıyor ve burada da bir takım açıklamalar yapıyorlar.
Toplanıyorlar mı? Hı hı.
Şimdi Fed dediğiniz zaman dünyanın süper gücü dediğimiz şu an Amerika ve tabii ki süper bir ekonomiden bahsediyoruz. Yani buradaki en ufak bir öksürme bile zincirleme domino etkisiyle dünyanın tamamını etkiliyor.
Domino etkisiyle.
Doğal olarak biz de etkileniyoruz. Fed Başkanı'nın burada bugün yapmayı planladığı toplantıda bir açıklama yapması bekleniyor. Nedir bu? Parasal genişleme yönünde mi açıklama yapacak yoksa yani normal bir toplantı mı olacak? Biraz teknik bilgi vermek istiyorum ama sonuçta muhakkak ki bir izleyicilerimiz arasında bunu da anlayacak olanlar vardır. Parasal genişleme dediğimiz şu, yani bir ekonomiyi rahatlatmak adına, çünkü her şey para üzerine dönüyor finans piyasaları.
Üzerine dönüyor. Tabii.
Bazen devletler Merkez Bankası aracılığıyla ekonomiye müdahale ederler. Ne yaparlar? Para emisyonu sağlarlar veya para toplarlar. Genişleme dediğimiz zaman ekonominin rahatlaması açısından, yani ekonomiye para verilmesi açısından Merkez Bankası daha önce vermiş olduğu tahvilleri geri alaraktan karşılığında para verir bankalara özellikle. Bankalar para aldığı zaman ne yapacak? Banka zaten paradan para kazanıyor.
Parada kazanıyor.
Likiditesi arttığı için piyasaya daha çok kredi sunacak. Kredi sunması demek halkın, vatandaşın gerek tüketici bazında gerekse yatırım bazında işletmelerin daha rahat, daha ucuz krediye ulaşabilmesi ve iş yapabilmesi demek. Yani bu bağlamda bugün Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı sinyaller verebilir.
Merkez Bankası Başkanı.
Tabii ki bu yönde bir açıklama yapması ciddi bir emisyon likidite demek. Şeye bakalım, bunun ekonomi etkisi ne olacak? Yani Türkiye ekonomisine tabii ki yansıması.
Bir de o var tabii.
Şimdi ekonomiye para girmesi demek döviz rezervlerinin artması demek. Doğal olarak. Döviz rezervlerinin artması demek o ülkenin parasının değerinin düşmesi demek. Yani Amerika açısından bunu söylüyorum. Şimdi tabii ki doların değerinin düşmesi Türk parasının akabinde değerlenmesini getirir. Değerlenmesini. Türk parası değerlendiği zaman ne olacak? Bizim sizin programlarınız vasıtasıyla da uzun süre hep dile getirdik. Bir cari, dış ticaret açığımız var. Bir cari açığımız var. İşte bu bağlamda mali disiplin gündeme geliyor.
Açığımız var.
Harcamalar dengesi gündeme geliyor. Bu şunu getiriyor. Bizim paramız değerlendiği zaman biz yurt dışına daha kolay ithalat yapabiliyoruz. Daha ucuz. Ve ihracat yapmakta zorlanıyoruz.
Evet.
Yani bu yönde genişleme, parasal genişleme yönünde bir karar açıklanması bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde doğal olarak bizim paramızın dolaylı yönden de değerlenmesini, bu da ihracatı azaltmak, ithalatı arttırmakla birlikte cari açığı olumsuz yönde etkileyecektir, tetikleyecektir.
Açıklanması. Değerlenmesini. İhracat.
Bu nedenle bugün yapılacak toplantıdaki açıklamalar bizim açımızdan önemli. Niye? İhracatımızın büyük bir kısmı Avrupa Birliği ülkelerine. Kaldı ki paramızın değerlenmesi bizim ithalatçılarımızı da ilgilendiriyor, ihracatçılarımızı da ilgilendiriyor. Sadece bu değil dış piyasalardaki olan gelişmeler. Bir de doğal afetler var. Nedir bu? Bir Isaac kasırgası diyoruz yani.
Hı hı.
Neden önemli bizim için? Yine Amerika'da olan bir doğal afet.
Doğal afet.
Amerika'nın Meksika körfezine bakan kıyılarında oluyor. Bizim için neden önemli? Çünkü burası dünyanın yine bir numaralı petrol yatakları Amerika açısından ve petrol de ekonominin can damarı.
Hı hı.
İşte geçtiğimiz günlerde siz de sürekli dile getiriyorsunuz.
Can damarı.
Biz de sizin aracınızla programları dile getirdik. Sürekli benzin zamları, benzin zamları, akaryakıt zamları ve akaryakıt üzerinde ciddi bir vergi yükü var.
Evet.
Doğal olarak petrol sanayisine, akaryakıta bağlı birçok sektörde otomatikman zamlanıyor ve ekonomimizi olumsuz etkiliyor petrol zamları.
Zamlanıyor. Hı hı.
Bu kasırga nedeniyle yaklaşık 346 tane petrol ve doğal gaz üretim platformu şu anda tahliye edildi. Bakın 3 tane 5 tane demiyorum. 346 tane diyorum yani.
Ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam. Bunlar şu anda tahliye edildi ve yaklaşık bildiğim kadarıyla da 41 tane de sondaj kuyusunda çalışmalar durduruldu.
Ciddi bir rakam. Durduruldu.
Şimdi böyle olunca Amerika'dan da bahsediyoruz. Bir kasırga nasıl Türkiye'yi etkiler? Bu böyle etkiler yani.
Bu böyle etkileyecek, evet.
Evet, doğal olarak bu petrol fiyatlarının artmasına neden olur. Dünyadaki petrol fiyatları artışı ki zaten artış trendinde ister istemez bizim ülkemizde etkiler. Hani demiştik ki geçen haftada programda 5 lirayı görür mü acaba?
Hı hı.
Yani görme ihtimali ramak kaldı yani görebilir.
Kaldı gibi
Cumhuriyet tarihinde benzini 5 liradan da almış olacağız gibi gözüküyor.
almış olacağız.
Evet. Dolayısıyla hani bugün gerek dünyada gerekse Türkiye'de dolaylı olaraktan birçok gelişme bizi de ilgilendirecektir. Yakından takip etmemiz gerekiyor.
Aslında bu Türk lirasının değer kazanması ile ilgili olarak özellikle ihracata yönelik üretim gerçekleştiren sanayi kesimleri son zamanlarda seslerini duyurmaya başladılar.
Evet.
Özellikle ihracatçı birlikleri bazında baktığımız zaman bölgede bizim de zaman zaman stüdyo program konuğumuz oluyor. Denizli İhracatçıları Birliği Denip Başkanı Süleyman Kocasert de geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı.
Evet. Takip ediyorum ben de.
Türk lirasının değer kazanması açıkçası bizi zora sokacaktır.
Evet.
Merkez Bankası'nın buna yönelik olarak bir önlem alması kaçınılmaz oluyor diye.
Evet.
Şimdi Bernanke'nin yapacağı açıklama ne olacak? Senin de belirttiğin gibi şu an tam anlamıyla bilmiyoruz ama Merkez Bankası'nın da içeride buna yönelik olarak nasıl bir tavır alacağı da açıkçası hemen ardından merak konusu olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsun. Tabii bu dediğim gibi sadece Türkiye olarak değil bütün dünyanın gözü şu anda hani bu toplantıda ve yapılacak açıklamalarda buradan gelecek açıklamalara göre bir şekilde doğal olarak biz de etkileneceğiz. Ha, burada bir açıklama yapılmasa bile 12-13 Eylül'de yanılmıyorsam yine bir toplantıları var. Bu toplantıda da açıklama yapılabilir.
Hı hı.
Hani şöyle de denebilir. Evet, bu yönde bir Politikamız var, İleride beklentilerimiz veya yapacaklarımız genişleme yönünde dendiği zaman artık ister istemez herkes ona göre şimdiden tedbirini alacak ve almaları gerekiyor dememiz lazım.
Yapacaklarımız.
Sizlerin aracılığıyla bizleri izleyen izleyicilerimizle de iş adamlarımıza, ihracatçılarımıza veya tüketicilerimize duyurmamız lazım. Bu tür gelişmeleri de yakından takip etsinler diyoruz.
Evet, doğru.
Tabii şimdi doğal olarak Türkiye ekonomisi dediğimiz zaman Ağustos ayı ile ilgili açıklanan bir takım rakamlar var. Türk İş'in açıklamış olduğu yoksulluk ve açlık sınırı var.
Hı hı.
Yani her zaman bunu gündeme getiriyoruz. Türk İş
Şimdi Türk lirası burada pek değer kazanmış görünmüyor. Ona geleceğiz, evet.
gözükmüyor. <laughs> Doğrudur. Evet. Açlık sınırını 4 kişilik bir ailenin 935.76 TL olarak açıkladı.
Maalesef. Hı hı.
Ağustos ayı itibariyle. Bu rakama baktığımız zaman 935.76 asgari ücretin çok çok üzerinde. Yani şu an asgari ücretimiz brüt olarak 940.50.
Evet.
Yani bunun netini bir bekar kişi olarak da asgari geçim indirimi diyoruz. Yani bunu da ilave edersek 739.79 lira.
Hı hı.
Yani 740 lira deyin. 4 kişilik bir ailede anne, çekirdek aile diyelim. Anne baba iki de çocuk. Bir kişi çalıştığını varsayalım asgari ücretle. Çünkü işsizlik ortada, çalışma şartları ortada. Cebine 740 lira girerken bu ailenin diyoruz ki açlık sınırı 935.76.
930. Hı hı.
Hani üzerini nereden tamamlıyor, nasıl tamamlıyor? Dediğimiz gibi kredi kartlarına mı yükleniyorlar?
Hı hı.
Bankalardan faiz mi alıyorlar veya eş dosttan, akrabadan, anne babadan destek mi alıyorlar? Çünkü normal şartlarda fiziksel olarak bu ailenin geçinmesi mümkün değil.
Bu ailenin.
Kaldı ki yoksulluk sınırı 3043 lira. Yani onu hiç söylemiyorum yani.
Hı hı.
3043 lira 4 kişilik bir ailenin. Az önce bahsettiğim açlık sınırı.
Sınırı.
Yani normal şartlarda bir 4 kişilik ailenin karnını doyurabilmek için minimum ihtiyacı olan para. Asgari ücret ortada. Şeye baktığınız zaman hani ekonomimizin durumu diye çerçeve çiziyoruz. Asgari ücret üzerindeki yüklere bakıyorsunuz. Yani sosyal güvenlik primleri ve gelir vergisini koyduğunuz zaman yaklaşık 470 lira gibi maliyeti var.
Maliyeti var, evet.
Yani 673 lira devlete öder, çalışana öderken neredeyse 500 lirada bir o kadar da devlete ödemek durumunda kalıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak da tabii bu işsizliği olumsuz olarak tetikliyor. Yani çok iç açıcı bir tablo yok.
Hı hı. Orada bir virgül koyalım, birazdan devam edelim.
Evet. Tamam.
Mali Müşavir Burak Oğuz'dayız sevgili seyirciler. Ege Finans devam ediyor.